Üzerimize de taşlar düşmeye başladı. Biz o arada çıktık. Çocuklarla birlikte kendi aracımızla hemen yanı başımızdaki enkazları başına gittik. Orada baktık yani tek başımıza yapacağımız bir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde koordinasyon merkezine, AFAD acil merkezine e, oraya kanalize olduk. E, Vali beylerle görüştük. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Bu ara tabii e, iletişimde biraz başta problem yaşandı. Cep telefonları sıkıntılıydı. E, ulusal medyalar bizlere bağlanmaya başladılar, bağlandılar. Biz orada meramımızı dile getirdik. İlk günde Anadolu Ajansı'na da söyledim. Çok ciddi yardıma ihtiyaç var. Ciddi bir felaket. E, o yüzden Anadolu Ajansı'na da o haberi geçtik İlk gün. E, tabii o bir iki gün e, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz can havliyle e, bizim bulunduğumuz koordinasyon merkezine herkes oraya gelmeye başladı. Kimi araç istiyor, kimi işte ekip istiyor. E, bir taraftan e, bakanımız geldi aynı gün. E, yine hakeza e, diğer bölgelerden bürokratlar geldiler. Çok hızlı bir şekilde elimizden geldiğince tabii e, depremin bu kadar yaygın olması, Maraş, Antep, Hatay, on dört milyonu kapsamış olması, hava şartları noktasında bize iletilen araçların bu anlamda birazcık da olsa gecikmeli, her ne kadar şey olsa bile yol şartlarından kaynaklanan. Dolayısıyla bir iki üç gün böyle korkunç bir e, can havliyle insanların e, feryat ettiği, bizlerin de can havliyle koş, sağda sağa koşturup sola koşturup ne yapabilirizin hengamesi içerisinde. Dediğim gibi dünyada böyle bir deprem yok. İlk kez böyle bir şey oldu. Tabii diğer taraftan tabii bu insanların e, hakikaten çok canımız yandı, çok can kaybımız oldu. E, bunlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. E, ateşin düşmediği aile yok. Tüm ailelere çok ciddi bir şekilde e, çok sayıda e, vefatı var, şehidi var. Biz bunları şehit olarak görüyoruz. Cenab-ı Allah İnşallah şehitlik makamıyla onları ödüllendirir. Biz bunun inançtayız. Geride kalanlara şefaatçi olur. Çok dramatik hikayeler var. İnanın sormak istemiyoruz. Gördüğümüz insanlara sende ne var diye soramıyoruz. O cesareti kendimizde göremiyoruz. Ve gördüğümüz her insana sarılıyoruz. Ha sen de yaşıyorsun diye. Bu bizi hakikaten böyle bir halet-i ruhiye, ama ümidimizi diri tutmamız lazım.
Yaşayan insanlarımızı e, hayata bağlama noktasında onların en azından yaşam e, standartlarımızı biraz daha iyileştirme noktasında can, can havliyle çalışmamız lazım. Can, gön, can havliyle çalışmamız lazım. Bu anlamda da sağ olsunlar Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız buradalar. Cumhurbaşkanımız her türlü desteği veriyor. Ee, sivil toplum örgütleri kendisinden Allah hepsinden çok çok razı olsun. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çünkü böyle bir e, afetle karşı karşıya kaldığınızda sizin tek başınıza yapacağınız fazla bir şey yok. Etraftan güç gelmezse, etraftan e, yardım gelmezse maalesef kendi imkanlarınızla bunu çözme e, şeyiniz yok. Bizim de kırka yakın vefatımız var, şehidimiz var belediye olarak. E, onlara da tekrar Allah rahmet, Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Ama dediğim gibi yani bizim şu anki düşüncemiz şehri yeniden bir imar planıyla, e, demografik, demografik yapısını koruyarak, kültürünü koruyarak, tarihi dokusunu koruyarak. Çünkü burası bizim şehrimiz, burası bizim memleketimiz. E, burada anılarımız var. Burası sadece fiziki yapıdan ibaret bir yer değildir. Camileriyle, dini e, yapılarıyla, farklı dindeki insanların mabetleriyle, yine e, diğer kültürel yapılarıyla e, bu bizim e, şeyimizdir, kültürümüzdür. Dolayısıyla bu şehre sahip çıkmak zorundayız. Bu şehri yeniden planlamak, planlayıp o tarihi dokusunu, demografik yapısını, coğrafi yapısını e, koruyarak e, tekrar yaşatmak zorundayız. Zor, imka- zor ama imkansız değildir. E, bu anlamda da e, şu an zaten çalışmalar başladı. E, bir taraftan tabii yaşayan insanlarımızın e, çadırdır, konteynerdir. Bunlar tabii geçicidir ama eninde sonunda konut olması lazım. Bizim de daha önceden talep ettiğimiz Karadağ tarafına e, inşallah yirmi altı bin konutluk yeri de çok güzel. Çünkü orası kaya, zemini kaya, zemin etütleri de yapıldı. E, dolayısıyla orada yeni bir e, yapı olacak, yeni konutlar olacak. Ama orada yeni konutların olması burası olmayacak anlamı çıkmaz. Burası da devam edecek. Orası ayrı bir yer, burası ayrı değil de yani bir bütünsellik içerisinde orada bir yeni konutlar olacak ama şehir merkezi burası olacak. O yüzden burayla da ilgili mikro bölgeleme yöntemiyle zemin etütleri yapılıyor. Proje çalışmaları yapılıyor. Üniversiteler var. İstanbul Teknik Üniversitesi var. Bakanlığımız var. Adıyaman Üniversitesi var. Bunlar inşallah yeni bir imar planıyla birlikte Kat yoğunlukları, kat yükseklikleri, e, sosyal donatılar, ulaşım master planı ile birlikte inşallah daha da daha da konforlu, daha da yaşanabilir bir şehir noktasında e, eminim ki o desteği bulacağız ve o konuda da sağ olsunlar destek veriyorlar. E, bu minvalde gidiyor şu an.
Başkanım, bugün bir ay geçti üzerinden bu facianın. Fakat e, sosyal medyada da gezdiğimiz yerlerde de içme suyu sıkıntısından bahsediliyor. Çadır talepleri oluyor ve konteyner. Bir de işin kötü tarafı bu felaket kış ortasında oldu. E, bu içme suyu sorununu ne zaman çözeriz? Bu enkazlar ne zaman ortadan kaldırılır tahminen?
Sonradan sonundan başlayayım. Enkazlar şu an kaldırılıyor. Çok hızlı bir şekilde de Ulaştırma Bakanlığımızın burada olması o karayolları ulaşım desteği noktasında çok önemli. Sağ olsunlar. O ciddi bir şekilde, çünkü ciddi bir harfiyat var. Onları bir günde, iki günde kaldırmak zordur ama çok ciddi bir çalışma var. İçme suyu ile ilgili tabii bildiğiniz gibi bizim üç dört tane kaynağımız var. Bir tanesi Havşeri, onda şu an bir problem yok. Ondan şu an besleniyoruz. Diğeri Gürlevik. Orada da borularda ciddi bir hasar ve kaynakta, kapitajda ciddi bir hasar olunca onlar tamir edildi. Borular şu an tamir ediliyor. İnşallah onlar da geldiği zaman e, şu an aslında e, gelen şebeke, gelen kaynak suyumuz yeterli. Fakat biz şu an şehrin her tarafına su veriyoruz ama ciddi bir arızalar olduğu için, borularda patlaklıklar olduğu için basınç kaybı oluyor. Yoksa her tarafa su veriliyor. Biz onu onu yapmasak bu sefer nerede arıza olduğunu bilemeyeceğiz. Her tarafa su veriliyor ama diyelim birinci kata gidiyor ama üst katlara gitmiyor. İşte bu etap etap bu e, arızalar bit, bitince o her gün e, daha fazlası, daha fazlası ama dediğim gibi şehrin otuz kırk yıllık e, boruları otuz kırk yıllık eski borular. E, bunlarda tabii ciddi hasar var. E, biz bununla ilgili zaten ihalesini yapmıştık. Boruların hepsi yenilenecekti. Tam da buna denk geldi maalesef. E, dolayısıyla arkadaşlarımız canla başla Erzurum ekibi yanımızda.